Asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından birçok sektör yaralarını sarmaya başladı. Deprem dolayısıyla işyerleri az hasarlı veya hasarsız olan işletmeler kepenklerini açarak vatandaşlara hizmet veriyor. Bu kapsamda kentin markası haline gelen ERDİ Yüceyıldız Hair Star vatandaşlara hizmet vermeye başladı.
Depremin üzerine yaklaşık bir ay geçti. İşletmemizde hafif kusur verildi. Ufak tadilatlarımız sonucu şu an bugün itibariyle işletmemize hizmet vermeye başladık. Felaketi anlatmak kelimeler ne yazık ki yetersiz. Ama buradan şunu diyebiliriz ki bu memleket bizim. Burada kendi memleketimize sahip çıkacak olan yine bu memleketin öz evlatları olarak bizler ayağa kaldırmalıyız. Kendi mesleğim insanlara hizmet olduğu gibi aynı zamanda da destek olabilmek için tüm imkanlarımızı seferber için işletmemiz burada hazır. Buradan kendi meslektaşlarıma da sesleniyorum. İşletmesi zarar görmüş, hasar görmüş veyahut da yıkılmış. Biz burada birlik olmak zorundayız. Benim işletmemin kapısı sonuna kadar açık. Biz bir aileyiz. Bu memleket bizim. Sahip çıkmamız lazım. Bu memleketten çıkıp gidersek tekrardan gelip başımızı sokacağımız bir yurt bulamayacağız ne yazık ki. Acılarımız çok büyük. Hepimizin ailelerinde büyük kayıplar var. Ne yazık ki bunu alışmak mümkün değil. Ama Rabbim bir daha yaşatmasın. Bizler bu memlekete sahip çıkmak için sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Hepimize geçmiş olsun. Başımız sağ olsun.